Amortisman gideri de biliyorsun satışların maliyetinin içinde gösterilir. Maliyetleri yükselecek şirketlerin.
Evet.
Oradan bir kar marjını aşağı doğru indirecek. İkincisi, aktifteki bu artış pasifte öz sermayenin altına yansıyacak. Dolayısıyla öz sermayenin de bir büyümeye sebep olacak bu durum. O da bir tarafta hani olumlu yönde yaşanan bir artış olacak. Ama tabii parasal olmayan da pasiflerinde yani şey olabilir ki o da öz sermaye. Açıkçası parasal olmayan aktifleri, parasal olmayan pasiflerin daha da üzerinde olan şirketlerde bu durumun olumlu yönde etkileneceğini tahmin ediyoruz.
İsim var mı hocam? Şirket ismi aklınızda şu anda.
Yok ama şunu söyleyebilirim. Yani mesela maddi duran varlıkların toplam öz sermaye oranı birin üzerinde olan şirketler biraz daha hani bu konuda enflasyondan ötürü daha yüksek karlar yaratabilirler. Tabii daha yüksek karlar yaratılacağı için de daha yüksek vergiler ödeyecekler. Bir de yani bu sene aslında şirketler reel olmayan karlar üzerinden vergi ödüyorlar. Yani aslında gerçekten elde etmedikleri karlar üzerinden vergi ödüyorlar.
Tabii.
Bu arada şunu da ifade edeyim, bu şöyle uygulanacak. otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihli bilançolarda bu yapılacak, uygulanacak. iki bin dört yılından bu yana bir endeksleme yöntemiyle bütün yevmiye defterlerine kadar hepsi bakılarak bunlar yapılacak ve bugüne otuz bir Aralık iki bin yirmi üçe getirilecek. Ve oradaki sonuca girecek. O yüzden soruyorsun ya, şirket var mı diyorsun. Onun hesabını yapamayız. Yani bizim gibi analistlerin yapabileceği bir olay o değil.
Hı.
O bayağı firmanın defterlerinin içine girilerek bakılacak.
Girip bakılması.
Fakat önemli bir şey söyleyeceğim. otuz bir Aralık iki bin on üç bilançolarında enflasyon muhasebesi uygulanacak ama aradaki o parasal kar ya da zarar net kâra etki etmeyecek.
Hı.
iki bin yirmi üç için net kâra etki etmeyecek. Ama iki bin yirmi dörtten itibaren mesela iki bin yirmi dördün birinci çeyreğinde de bunlar sonra devam edecek bunlar uygulanmaya. Orada yapılan otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihli bilançolardaki oluşan farklar kâra etki edecek. Net kâra ve vergilere etki edecek. O, onu da ifade edeyim, yani burada bir, bir fark var. Stokları çok yüksek olan şirketler e, bu durumdan etkilenebilir.
Onu soracaktım hocam. Marketler mesela.
Marketler en az etkilenecekler. Yani çünkü stok devir hızı çok yüksek olan şirketlerde enflasyon muhasebesi çok yani etkili olmayabilir.
Sirkülasyon fazla.
Çünkü o mal o kadar hızlı bir şekilde rafa girip satılıp nakit olarak alınıp tekrar stoğa giriyor ki yani enflasyon farkı zaten her seferinde yansıtılabiliyor oraya.
Evet.
O yüzden bunu enflasyona uygulasam bile çok farklı bir sonuç zaten almıyorsun. Ama stok devir hızı çok yavaş olan şirketlerde mesela stok devir süresi atıyorum altı ay yüz seksen günden daha yüksek olan şirketlerde bu biraz farklılıklar yaratabilir yani.
Hı hı.
Orada mesela stoklar çok artabilir. Stoklar çok arttığı için de maliyetler artabilir. E, maliyet arttığı için de bir kere zaten nakit akışlarına çok negatif etki edecek gibi gibi bunlara da dikkat etmekte de yarar var. Ama çok böyle sirkülasyonu çok yüksek olan sektörlerde bunlar olmaz. Mesela Migros'ta olmaz, Bimaş'ta olmaz, Ülker'de mesela olmayabilir, şok marketlerde olmaz.